Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere Diyarbakır On Gözlü Köprü'den sesleniyoruz. Bir çocuğun dil gelişimi genelde onun zekasıyla ilişkilendirilir. Özellikle çocuğun geç konuştuğu fark edildiğinde anne ve babasından biri geç konuşmaya başlamış ise ırsi olarak değerlendirilip ne de olsa anne ve babası da böyleydi, sonradan düzeldi, o da illaki konuşur denilerek çok da üzerinde durulmaz. Kendiliğinden geçmesini beklemek erken müdahalenin katkılarını önleyebilir. Özellikle üç yaş öncesi çocuklarda erken müdahale normal gelişim seviyesine erişimi kolaylaştırır. Konuşma geriliği yaşayan çocukların büyük bir çoğunluğu okul çağında okuma yazma ile ilgili zorluklar yaşadıkları görülmüş. Kelime hazinesi zayıf ve dil bilgisi kurallarına uymada da güçlük çekmektedirler. Bunlar da beraberinde okul başarısında düşüklük ve akademik geriliği getirmektedir. Ancak geç konuşmanın ırsi olması bunun sadece nedenlerinden biridir. Cinsiyet farklılığının da konuşma gecikmesinde dikkate alınması gerekir. Özellikle erkek çocukları kız çocuklarına oranla dil bilişsel gelişim açısından daha zayıftırlar. Çevremizde de görmüşüzdür. Kız çocukları daha çabuk konuşarak sanki büyümüş de küçülmüş dedirtecek kadar dili iyi kullanır. Bir diğer risk faktörü de erken ya da düşük kiloda doğumdur. Bu gibi durumlarda risk faktörü iki kat daha fazladır. Özellikle son yıllarda konuşma gecikmesinin artmasının başlıca sebebi ise kontrolsüz teknoloji kullanımıdır. Çocuk sürekli telefonla ya da tabletle oynadığı için iletişim kurmaya ihtiyaç duymamaktadır. Sosyal medyadan gördüğümüz üzere dünyanın çocukları için güvenli bir yer olmadığını biliyoruz. Bunu gören anne ve babalar ise çocuğu daha çok dizinin dibinde büyütür. Sokak kültürü de yok olmak üzereyken çocuklar kendi yaşıtları ile daha az iletişim kurmaktadır. Kendi yaşıtları ile sürekli iletişimde olan çocukların dil bilişsel gelişimi ise daha hızlı seyreder. Bunun yanında abartılmış ebeveynlik tutumları da çocuğun geç konuşmasına sebebiyet verir. Abartılmış ebeveynlik çocuğun kendini ifade etmesine müsaade etmeden tüm ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. Çocuk bir şey söylemeye gerek kalmadan ekmek elden su gölden yetirilirse dil bilişsel uyarılma olmadığı için konuşmasında gecikme olmasına yol açacaktır. Genelde bu tutumla çocuk yetiştiren ailelerin çocukları konuşmak yerine ya ağlayıp mızmızlanarak ya da işaret ederek istediklerini yaptırıp bunu bir iletişim aracı haline getirir. Çift dilli olma durumunda ise iki dilin karıştırılması nedeniyle gecikme olabilir. Altında yatan bir problem olmadığı müddetçe zamanla gelişim normale dönecektir. Peki ne yapılabilir? Çocuğun aktif konuşmak zorunda kalacağı ortamlar yaratın. Kendi yaşıtlarıyla iletişimini artırın. Bu hem onu sosyalleştirecek hem de akranları ile anlaşabilmek için konuşmak zorunda bırakacaktır. Abartılmış ebeveyn tutumlarından da kaçının. Leb demeden Çorum'a götürmeyin çocuğu. Kendini ifade etmesine, ihtiyaçlarını dile getirmesine fırsat tanıyın. Her istediğini kendiliğinizden karşılarsanız konuşmaya ihtiyaç duymayacaktır. Onu anlamamazlıktan gelin. Kendini ifade etmesine abartıya kaçmadan zorlayın.